Sen ne diyorsun Üftade?
Tam da beklediğim cevap. Ayşen Savaş'la beraber gitti diyorum Ata.
Savaş Ayşen'i kaçırmış.
Tabii senin gazetelerden falan haberin yok. Gazeteler çalkalanıyor, fotoğraflar, haberler.
Böyle bir şeyin olduğuna inanamıyorum.
İster inan, ister inanma. Ne oldu Ata? Ayşen deyince birdenbire ne Feride'yi düşündün ne de Atıf'ı. Ne oldu? Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Görüyorsunuz.
Sizin derdiniz ne? Amacınız ne? Hepiniz burada toplanmışsınız. Benim yokluğumu fırsat bilip...
Ne güzel söyledi, ne güzel. Senin yokluğun, evet. Senin yokluğunda oldu bitti her şey. Senin yokluğunda Atıf eve geldi. Senin yokluğunda Savaş Ayşen'i kaçırdı. Senin yokluğun... Sen hiçbir zaman olmadın ki Ata. Sahi nerelerdeydin sen? Giderken bir telefon açma zahmetine bile katlanmadın. Nerelerdeydin?
Ben neredeydim öyle mi? Bütün bunların suçlusu benim değil mi? Ben biricik kızımın gözlerinin içine bakıyorum. Onun beni anladığını zannediyorum. Atölyeye geliyor, sarılarak çıkıyoruz. Belki bebeğimin beni anlamıştır diye düşünüyorum. Onu korumaya çalıştığımı anlamıştır diye düşünüyorum. Ama o hiçbir şey olmamış gibi daha gecesi bu adamı koluna takarak bütün iş dünyasının gözü önünde hamileyim diye ilan ediyor.
Bize yapacak başka bir şey bırakmadın baba.
Ben kendime bir açıklama arıyorum. Kızım beni her zaman ezdi geçti. Bu adamla evlenme dedim, evlendi. Gitme dedim. Peşinden gitti. Ayağına gittim. Kızımla bir yol bulduğumu sandım. Kızım beni ezdi Üftade. Gittim çünkü bunu kendime anlatmam gerekiyordu. Bir baba olarak sözümün dinlenmediği bu evden gittim. Bir koca olarak sözüme itibar edilmeyen bu evden gittim. Benim çözümlerimin kabul edilmediği bir yerde sırf her şeyi onaylamam için mi istiyorsunuz beni bu evde? Bu kadarı fazla artık. Bu kadarı çok fazla. Hiç yoktum öyle mi? Benim sözümün, benim varlığımın bir anlamı var mı? Ha? Söyle Feride. Bu adamı kolundan tutup buraya getiriyorsun, gözümün içine sokuyorsun. Sonra karşıma geçip başka bir yol bırakmadım diyorsunuz. Belki de siz bana başka bir yol bırakmadınız. Bu adamı, çocuklarımın, karımın geleceğini, umutlarımızı çalan bu adamı sırf torunumun babası olacak diye bu eve alamam. Almam! Çık git bu evden hemen. Hemen çık git. Hadi.
Çık. Zaten kalmak için gelmedim baba. Gidiyorum.
Baba. Atıf.
Atıf! Atıf gitme! Atıf! Atıf dur!
Feride bırak artık lütfen.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Sadece burada olmamam gerektiğini biliyorum.
Tebrik ederim Üftade. Rahatladın mı? Şu ciğere beş para etmez herifin önünde her şeyi konuştuk.
Kaçıp gitmek çözümse o zaman ben de kaçayım gideyim Ata.
Baba neredeydin? Baba tek bir soru, neredeydin?
Nerede olduğumu neden merak ediyorsun oğlum?
Çünkü benim tanıdığım babam çekip gitmez. Yani ne söylerse söylesin bizi bırakıp gitmez.
Belki de bilmediğim bazı şeyler vardır.
Kim bu böyle alacaklı gibi?
Gerçekten bu böyle. Ata ne var, ne oldu?
Savaş Ayşen'i kaçırmış. Doğru mu bu Rezan?
Kaçırmış mı? Kim dedi Ata? Üftade böyle mi dedi?
Üftade'nin ne dediği önemli değil Rezan. Nereye gitmiş olabilirler?
Evet gittiler ama ben de ulaşamıyorum.
Rezan biliyorsan lütfen söyle.
Bilmiyorum Ata. Aklım almıyor benim de.
Ben bağ evine gittiklerine eminim. İkisi birbirine aşık. Siz neden bunu anlamakta güçlük çekiyorsunuz?
Asuman'la olan bu aşk Neslihan'ın uydurması değil miydi anne?
Değildi kızım. Maalesef değildi. Baban Ayşe'nin annesi Asuman'a aşıktı Feride.
Bir dakika, bir dakika. Anlayamadım.
Ben de anlayamıyorum ama maalesef bu böyleydi.
Anne, bana şunu açık açık anlatabilir misin?
Ya Feride, sen zannediyorsun ki bu dünyadaki tek dertli insan sensin. Ben biliyordum. Biliyordum ama bir türlü konduramıyordum işte babana. Yani yakıştıramıyordum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun peki?
Babanın atölyesine gittim. Orada Asuman'ın o büyük aşkla ilgili kaleme aldığı günlükleri buldum. Satır satır yazmış o büyük aşkı. Onları okudum.
İnanmıyorum.
İnan kızım. Ne sen, ne ben, ne Çetin.
Hiçbirimiz babanın umurunda değiliz aslında. Baban için varsa yoksa yarım kalmış o büyük aşk. Ayşen'e de o büyük aşkının emanetiymiş gibi davranıyor zaten. Bu yüzden gözü Ayşen'den başka hiçbir şey görmüyor. Bu yüzden. Feride, kızım, hadi aç şu gözlerini. Aç da anla artık. Bak ben mücadele etmekten çok yoruldum. Çok.
Anne ne diyorsun sen?
Yani çok yalnızız diyorum kızım. Yapayalnızız. Kendini kurtar ne olur.
İnanamıyorum.
Gerçekten inanamıyorum. Eminim şu anda Ayşen nerede diye çok merak ediyorsun. Benim de merak ettiğim bir şey var. Acaba Ayşen olsaydı bütün bize yaptığın bu konuşmaları ona yapabilecek miydin? Tabii Feride senin kızın. Saydın döktün ona her şeyi. Sen kabul etsen de etmesen de Ata. Ayşen şu anda Savaş'la beraber. Üstelik senin yokluğunda.
Yeter artık. Allah aşkına yeter Üftade. Sus.
Ya ne ben ne torunun ne Feride hiçbirimiz umurunda değiliz senin. Varsa yoksa Ayşen.
Ne kadar acı çektiğimi, ne kadar sıkıştığımı görmüyorsun değil mi baba?
Feride kızım yapma böyle.
Benim gitmeme izin vermiyorsun, Atıf'ın da burada kalmasına izin vermiyorsun. Ben ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum. Seviyorum, ne yapabilirim?
Feride kendini hiç boşuna yorma. Çünkü şu anda baban seni asla duymuyor. Onun düşündüğü tek şey var. Ayşen.
Benim sana artık söyleyecek hiçbir sözüm yok Üftade. Bu kinin, bu nefretin yüzünden her şeyi tükettin. Her şeyi.
Git Ata git. Zaten bugüne kadar hiç yanımızda olmadın. Git de o büyük aşkının kızı Ayşen neredeymiş bir öğren bakalım. Git.